Kahramanmaraş'taki General Mehmet Hayri Tarhan Kışlası'nda şehit aileleri, gazi ve aileleriyle iftarda bir araya gelen Güler, altı Şubat depremlerinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diledi.
Tuğgeneral Gökhan'dan. Sağ ol, sağ ol.
Şehitlerin arkadaşları, Kahraman Mehmetçiğin şanlı sancağı gururla taşıdığını dile getiren Güler, şunları kaydetti.
Sözlerimin başında altı Şubat tarihinde meydana gelen deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, tedavisi devam eden kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum.
Asrın felaketi karşısında devletin ilk andan itibaren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde tüm kurum ve kuruluşlarıyla afetzedelerin yardımına koştuğunu ifade eden Güler, birçok noktadan sevk edilen Türk Silahlı Kuvvetleri birliklerinin arama kurtarma, ikmal, güvenlik gibi konularda her türlü tedbiri alarak hızla sahaya çıktığını ve depremzedelerin yanında yer aldığını söyledi.
Asrın felaketi karşısında devletimiz ilk andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm kurum ve kuruluşlarıyla vatandaşlarımızın yardımına koşmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz buradaki unsurlarının yanı sıra başta arama ve kurtarma olmak üzere İ A Ş, ikmal, ulaştırma, güvenlik gibi gereken her türlü tedbiri almak üzere hızlıca sahaya çıktı ve vatandaşlarımızın yanında yer aldı.
Programa Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Vali Mükerrem Ünlüer, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri Profesör Doktor Vahit Kirişçi, Ömer Oruç Bilal Depgici, Profesör Doktor Mehmet Şahin, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Mehmet Emin Terzioğlu, Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Murat Tiryaki, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Gökhan İnan, İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman'le askeri erkan ve davetliler katıldı.